Sizlerle birlikte TR'nin yeni PUBG Mobile Lite bölümündeyiz. Yeni derken bu ilk bölümde. Brawl Stars videomuzun altına bir takipçimizin isteği üzerine yorum yapmıştı arkadaşımız. Şimdi onun isteği üzerine burada çekiyoruz videomuzu. İsmi de yanlış hatırlamıyorsam 3 kafalar mıydı? 3 kafalar mıydı? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Evet, o arkadaş için şu an burada videomuzu çekiyoruz. Umarım birinci olup kanala güzel bir içerik yapmış olabiliriz. Kamyona gideceğim. Arkadaşlar bu arada kostümüme dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Daha bugün çıkarttım. Yere inince detaylı gösteririm. Evet. Bakın yine takıldı. Normalde buradan atlaması lazımdı. Ama 9 milimetre. Alalım birazcık daha. Şimdi bu binadan güzel loot çıkıyor. Bir keresinde K98K bulmuştum da. De şöyle bir Scar veya <laughs> şansa inanamazsınız yani arkadaşlar. Şöyle bir Scar veya M416 olsa hiç fena olmaz diyecektim. Anında Scarlet'e bulduk. Sanırım bugün birazcık şanslıyız. Yani çoğu zaman çekiyoruz PUBG veya PUBG Mobile Lite videoları. Hep beraber çekiyoruz bazen videolar. Ya birinci olmuyoruz ya da birinci olup hiç kill almıyoruz. Biz de o yüzden hem en çok kill alıp hem de birinci olduğumuz videoları paylaşmaya çalışıyoruz. Yani en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bu arada fark ettiyseniz biz hiç bu konudan bahsetmedik bu arada. Bundan sonra videolarımızı birazcık editleyip böyle kendimize göre öyle atıyoruz. Mesela en sonki Brawl Stars videomuzda daha bundan sonraki bütün videolarımız editli bir şekilde gelecek inşallah. Editli videoların devamını gelmesini istiyorsanız bir like atarsınız yani arkadaşlar. Çünkü ne kadar basit basit böyle işler edit olduğu gibi görünse de yani mobilden bile yapsak çok zorluyor yani. Ve bunu sadece kendimizi böyle şey anlamında gösterip prim yapmak için söylemiyoruz. Gerçekten editlemek çok zorluyor insanı. Hele bir de mobilden olduğu için. Burası çatı katı sanırım. Evet.
Keşke M416 bulsaydık. El bombası güzel. Sis bombası da güzel. Şimdi buradan aşağı atlayınca sağlık %75'in altına düşüyor. O yüzden buradan direkt şuraya atlayalım da. Hayır! Arkadaşlar ben zıplayarak şu korkuluğun üstüne zıplayacaktım. Oradan da şu binanın tepesine atlıyordum. Her zaman yaptığım şey ama yanlışlıkla atladı aşağıya. Her neyse. Yine de çok canımız gitmedi. Alan geliyor. Hemen uzaklaşmamız gerek. Hay Allah. Lan bizi nasıl geçti? Evet arkadaşlar, bir bot var. Sol önünüzde görecek olursanız bir bot duruyor efendim. Botu salıyorum beyler. Alan çok kötü vuruyor. Ne olur yakıt bitmesin. Hayır. Göl var. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Rampadan atlayacağız. Evet, harika atladık rampadan. Daha güzel atlayamazdık yani, mükemmeldi. Tamam, alan durdu. Alan daralması tekrar başlayana kadar biz gideriz bayağı. Şurada, evet burayı tanıdım beyler. Burası Central Road çıkışı. Aynen. Burada bir tane daha araba olması lazım. Şurada, tam şurada bir tane araba olmalı. Şu mavi evin arkasında.
Enemies ahead.
Central Road'a gelmişken buraya bir lootlasak mı? Arabaları almışlar mı? Almışlar lan. Almamışlar. Burayı kimse lootlamamış. Burayı alalım biz. Güzel. Ne kadar çok sağlık kiti o kadar iyi. Silah sesleri. Arkadaşlar hiç leşimiz yok. Bu da size şey demek olmasın yani, her gördüğü kimseye bulaşmadı yani hep karşı anlamına gelmiyor. Sonuçta karşımıza bir tane bot çıktı. O da onda da yani alan vuruyordu, o yüzden müdahale edemedik. Yoksa bir botu kesmekten aciz değiliz. Bir tane ağrı kesici alayım da. Mesela şimdi.
Enemy down.
Red Zone çok tehlikeli arkadaşlar. Bir keresinde arabanın içinde vurmuştu beni.
Güzel. Araba alsak mı? Evet, arabayı alalım beyler. Şurada buggy var mı? Evet, buggy var, tamam. Ama buggy'yi alsak mı, alalım ya.
Bana bak. Önce hareketini sonra sırtında çıkıyorsun.
Alan tekrar geliyor arkadaşlar. Şu VSS'e keşke bir uzatılmış şarjör müydü neydi, ondan bulsaydık keşke. 10 mermi alıyor sadece. Arkadaşlar bu arada aramızda PUBG'de en iyi arabayı süren benim. Size de bir iki hareket gösteririm şimdi. Şimdi 4 numara. Kanka çabuk red zone. M249 sıkıyorlar. M249. Bir dakika, red zone'a hiç girmek istemiyorum. Şuradan bir yanlayalım. Yanlayamadık. Evet. Bu da benden bütün Tayfa Frisco'yu camiasına gelsin.
Kütüğün üstüne çıktı. Sesini geçmiş oldu. Arkasından yarışmalısınız. Hani neredeyse ilki alamamıştım diyeceğim. Ötekinin daha fena olacak. Hanımlar sizin size benim bu yarı
Arkadaşlar red zone var. Hiç girmek istemiyorum red zone'a. Çünkü ölmemiz yani çok yüksek bir ihtimal. Millet şu an ortaya gitti. Evlere girdi, birbirini kesiyor şu an. Biz sap gibi kaldık ortada. Hata yaptık. Tamam, red zone tekrar gelecek.
Attığın ilk halka. İlk. Daha bismillah başladık.
Evet, ne olacaksa burada olacak.
Sırma herhalde kendiliğinden ya bir sayı almıştır ya almıştır.
Bu kırmızı eve gireceğiz.
Beyler buyurun lütfen. Durum 2-0. Araba kırmızı takıma doğru gidiyor. Mavi takımın mutlaka sayı alması gerekiyor.
Lootlayalım burayı da.
Hep beraber.
Aslında içeride biri olması da bir ihtimal. Şimdi drop'a bakıyor mu bizim ya? Drop'a geldiler. Bizim adam mı bomba çekti?
Mustafa sayıyı almış olsaydın yine veremiyordum. Yine mi? Boy kısa. Boyla ilgili değil. Kütüğe bastım. Sırma bu oyunu alırsan senden sonra Furkan'a 3 halkaya bir araba diyeceğim.
Enemy. Enemy down.
Hep beraber.
Kanka vur vur vur.
Abi ya. İkinci olduk büyük ihtimalle. Arkadaşlar ben birini bayılttım el bombasıyla. Orada zaten dikkat etmişsinizdir. Ne yapalım? Yapılacak bir şey yok yani.
Mümkün değil. Oyun esnasında
Ben bunu atmam abi.